Evet babacığım, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi aracımıza bindik. Malum saat biraz geç oldu ama güneş yeni çıktı. Güneş demek ne demek? Gezmek demek. Piknik demek, kamp demek değil mi?
Evet.
Evet, bir çıkalım. Bir şunu da çek, bunu da YouTube'a atalım. Bak bak, tamamen kaskını maskını takmış.
Evet, beni de çekin abi.
Kaskını maskını.
İyi mi? Tanju abi iyi miyim böyle?
Evet.
Şurada kedi var, onu veterinere götüreceğim Tanju abi ya.
Adamsın. İşte hayvansever bir mahalle komşumuz da var.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Kenan, bunu YouTube'dan izlersin.
İzlerim abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam abi, görüşürüz.
Standart Yusuf Ali yine mızıldamaya başladı.
Yusuf Ali öyle standart.
Ya kameraya çekilince neden susuyor?
Ama karizma ya. Baba baba onu Zeynep sen mi yapmıştın bunu, Rümeysa mı yapmıştı?
Ben.
Zeynep'in hatırası oğlum.
Yakalasa yırtacak.
He ya.
Parçalayacak.
Hayır, alamazsın onu.
Yine taşıma.
Kamp alanına doğru giriş başladı. Tam böyle farklı yerlerden, insanların az olduğu yerlerden akışa devam ediyoruz. Ne diyorsun?
Evet. Ver onu bana.
Canım geri mi dönüyoruz?
Evet, yolu kapatmışlar.
Durdurayım.
Derenin içinden gidiyoruz şimdi. Ne ihtiyacımız var?
Tamam.
Rümeysa, sandalyeleri açar mısın kızım?
Zaten atmak için geldim.
Çok şöyle yapalım. Çünkü bunlar sönmek bilmiyor.
Baba ben koyayım sen kes.
Kaç kızım? İsrafın her türlüsüne karşıyız değil mi?
Ben koyayım sen kes.
Çık kızım oradan. Anne dediğin görüntü alamıyor.
Ben
Bak. Şimdi bunları çok güzel yakacağız. Tamam. Heh. Tamam. Şunu da alabilirsin. Rümeysa dikkat et, düşme. Şöyle. Güzel bir şekilde.
şöyle yapacağım. Dur. Babam yapsın.
He. Açalım. Sonra burada mı olacak? He. Tamam. He. Mis.
Zaten kesiliyor.
Mangalımız yanıyor zaten. Dur ben sana yardım edeyim. Yusuf Ali'yle sen gölgelikte dur hayatım. Kızım burada durmayın ki is olma.
Anne oturma. Baba kapıyı götüreyim mi? Abla bak. Ne yapıyorsun?
Karnımız acıktı kızım.
Yok kızım.
Gideceğimiz mekanımızı kapatmışlar. Ben de güneşi kaçırmamak adına size hemen burada şiş yapacağım. Ve yiyeceğiz, tamam mı?
Pek göstermeyelim.
Közümüze gidelim.
Kız göz kız. Hemen gidelim. Oo. Şimdi de öyle yak yak yak.
Şimdi bak babanın sol tarafında.
Burada.
Sağ tarafında.
Rümeysa tut domates şeyi.
Abla bir yanda çalışır parmağını keser bak. Yap. Anne kanıyor mu?
Oh.
Bakayım.
Dur kızım, bırak orayı.
Yok.
Zeynep bol etli yapıyorum kızım. Oh şişlerimizi.
Benim ağzım bu kadar büyük mü? Anne benim ağzım bu kadar büyük mü?
Hayvan dostlarımızı da beslemek lazım değil mi kızım?
Evet.
Aferin benim kızıma.
Çok tatlı ben de.
Tam bir paşa gibi bakılıyor Yusuf Ali'ye ya. Yusuf Ali! Oğlum lan üstünü yeni aldık da. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? He?
Gel.
<laughs> Olur öyle aksın.
Bunu da koyacağım. Çay koyamadığımın şahididir. Oh. Sizler ne yapıyorsunuz burada?
Kaydırık yaptık. <laughs> Tabii ablamın arkasından.
O kadar kaydıraklar varken siz burada kendiniz kaydırak mı yaptınız?
Evet. He.
Hadi bakayım kayın da göreyim.
Belediyenin kaydırı. Hadi. Kaydırmaysa. <laughs> Kay.
Bak içme, şaka yapma o şekil.
Allahu Ekber.
Ama üstünüz mahvolacak.
Yo. Bak.
Döndür. Oo, çok kötü olmuş. Dönün popolara. Popolara bakayım, popolara. Aman Allah'ım çok kötü olmuş. Eyvah. Mahvolmuş.
Benim söyledim bana.
Kirlenmek güzel midir?
Güzeldir. Güzeldir.
Temizlemesi?
Çok çok güzeldir. Aa.
Kızlar. Yorulduk ama güzel oldu değil mi? Zeynep bak bakayım bana. Ne olacak bu pantolonun hali?
Arkadaşlar ben gözlüğümü takınca nasıl olur?
Çay felaket olmuş değil mi?
Ayran bitsin diye uğraşan ben. Bana! Au, elimi sokalım.
Bol köpüklü kahvemiz.
Gelecek. Dur dur. Anne.
He oğlum. İçeceğim mi oğlum?
Ben de yapamıyorum.
Toplandık ve gidiyoruz. Harika oldu ama bugün.
Şurada şey yapamadık ya.
Çok iyi oldu. Şurada insanlardan uzak, yeşillik, güzel hava. Muhteşem bir gün oldu. Hadi bakalım.
Anne anahtar yok.
Eyvah, Zeynep'teydi.
Babama verdim.
Zeynep kaybetmiş Rümeysa.
Babam Burada kalıyoruz.
Hadi bakalım gidelim. Demek istediğim bir şey var mı? Kapatıyorum. Çok güzeldi.
Olay bitti. Çok güzeldi. Hav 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 hav. <laughs> Hadi kalk. Anahtar burada bir. Yorulduk mu kızlar?
Yani.
E yani. Oo, kelimeye bak. E yani Yusuf Ali güzel baktı ama. Tamam. Önce mangalı ona yaptıracağız.